Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam ederseniz. Sizlerde de dizi ile yaşarı sevilen oyuncularımızla yaşlı. yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi varsanız arkadaşlar iyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Cüle cüle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.